Cagdas Essiz'in yönettiği Hesap Kitap Adamı Kısa ile Savurgan Uzun isimli kısa film izleyeceğiz. İyi seyirler.
elli sekiz su parası. Oha, daha geçen ayki fatura duruyor amına koyayım. Ne yaptık ya? Telefon otuz beş. Zaten buradan bir kırk beş milyon düşüyor kişi başı. Kira var. yüz yirmiye çıkıyor. Oğlum sıçtık bu ay ya. Abi Gima'dan alışveriş yapmayalım artık ya. Uzuna da söyleyelim. Ne bu amına koyayım? Coşmuş herif zaten. Paso bir şeyler alıp duruyor. Neyse bu akşam bari bir fasulye falan yaparız da geçiştiririz. Pazardan alışveriş yapmak lazım abi. Şuraya bak. Bir sürü fatura.
Oğlum efsane şeyler aldım lan. Şuraya bak neler aldım. Sucuk aldım. Sosis aldım. Kaşar aldım. Yumurta aldım. Efsane oğlum. Şş, kısa lan. Kısa oğlum. Bir sürü şey aldım lan. Sucuk aldım, sosis aldım, ketçap aldım, yumurta aldım, mayonez aldım, meziz aldım.
Olmadı mı?